gösteriyor. Hatta bir gün İmam Ebu Yusuf'un sofrasında, Harun Reşid'in sofrasında İmam Ebu Yusuf Hazretleri de bulunuyordu. Bir yemek vardı. Ee, orada hazırundan tabi ulema, sulaha, kıymetli alimler var. Birisi dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kabağı severdi. Kabak derken bu bizim bal kabağı, tatlı kabağı değil. Bu hıyar gibi acur mu diyorsunuz, ne diyorsunuz, böyle uzun kabaklar var, yemek yapıyoruz. Medine'de de yetişiyor onlar. Kara deniyor e, Arapçası. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yuhibbul kar'a. Çok hadislerde geçer. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kabağı sever. Şimdi adam orada alimin biri sofrada kabak yemeği mi vardı neydiyse. Resulullah kabağı severdi dedi. Oradakilerden biri de kabak gibi kalktı dedi ki ben de hiç sevmem dedi. Bak şimdi. Şimdi burada kabak sevmek farz değil. Lahana yemek sünnet değil. Yani ben illa burada şunu yersen şunu yemezsen Müslüman değilsin. Böyle bir şey demiyoruz. Bakın meseleyi doğru anlayın. Başını sonunu dinlemezseniz kopukluk olur. Şimdi bir yerde deniyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kabağı severdi, hurmayı severdi, tatlıyı severdi. Mesela. Burada kitaptan konuşuluyor. Tirmizi'den, Sünen'den bunlar hep hadis kaynaklı. Kainatın efendisinin sevdikleri, yedikleri, baktıkları, giydikleri bunlar hepsi var Şemail kitaplarında. Şimdi sen Resulullah'ın sevdiğini dedikten sonra bir adam kalktı, ben de sevmem. Bu ne demeye geliyor? Resulullah'ın sevdiğini sevmem. İmam Ebu Yusuf Hazretleri de müçtehit, Hanefi mezhebinde kadı. O da orada duruyordu. Harun Reşit de dedi ki, tevbe etmezse vur kellesini dedi. Deyince adam ne oluyor ya, kabak sevmiyoruz diye. Vay kelle gidecek estağfurullah falan. Adam anlamaya çalışıyor. Cahil. Kardeşim, sen kabak yemeyebilirsin. Hurma yemeyebilirsin. Yemek zorunda değilsin. Ama Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem seviyorsa bir şeyi sevmek durumundasın. Mesela sirkeyi çok sever. Ni'mel idamul hallu. Sirke ne güzel katıktır buyurdu. Mesela ben şahsen sirke yiyemiyorum. Bak şahsen yiyemiyorum. Ya midem almıyor, sevmiyorum, hoş, hoşlanmıyorum yani. Beğenmiyorum, sevmeyebilirim. Yani yemek bakımından hoşlanmayabilirim. İçmek bakımından hoşlanmayabilirim. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki sirke ne güzel katıktır. Ben bu hadis-i şerife iman etmişim. Dolayısıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ben ne yapıyorum? Kenarına azıcık bir bandırıyorum. Çok az. Sünnet yerine gelsin. Resulullah seviyor. Tamam. E illa ben ondan yani iki kaşık, beş kaşık yemek durumunda değilim. Mecburiyetinde değilim. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem seviyorduysa ben de seviyorum. O deminki e, laf yanlış kaçtı. Yani sevmiyorum manasında kullanmadım onu. Sürçülisan oldu. Yani hoşlanmıyorum yemek bakımından yani. Yemesi, tadı bakımından hoşlanmıyorum. Bu benim mizaç ve tabiat meselem. Herkesin bir mizacı var. E, ama bu demek değil ki Sevmiyorum. Resulullah sevdiği için seviyorum ben. Yani nefsani olarak, şahsi olarak hoşlanmayabilirim. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sevdiği için seviyorum. He, onun için de hiç yemeyebiliriz ama bir kenarından bir ucuna daldırıyoruz böyle. Neden? Sünnettir. Resulullah seviyor sallallahu aleyhi ve sellem. Yani İmam Ebu Yusuf ona işaret etti. Resulullah seviyordu diyor, ben de hiç sevmem diyor. Ne demek hiç sevmem? Şimdi Resulullah seviyordu denmese, sen onu bilmesen, o hadis sana rivayet edilmese, normal bir insan ben bunu sevmiyorum diyebilir. Ama hadis rivayet edilip de tam o konunun peşi sıra sen kalkıp da hemen ben de hiç sevmem dediğin zaman direkt Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sevdiğini sevmem olduğu için sonuç çıktı. Adam tabii tevbe etti, estağfurullah dedi. Mesele halloldu, orada bir e, infaz yaşanmadı. Ama burada istihza, yani alay etmek, küçümsemek, hafife almak, İslam'la alakalı, Kur'an'la alakalı, sünnetle alakalı, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le alakalı, hanımlarıyla alakalı, şahsıyla alakalı, çocuklarıyla alakalı, giydiği elbiseyle alakalı, kıyafetle alakalı, yüzüyle alakalı, başıyla alakalı, ne bileyim, yaptığı hareketlerle alakalı, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yaptığı oturma şekliyle alakalı, değil mi? Değişik. Hepsi sayılıyor şöyle. Bunların birine alay etmek insanı kafir eder. Onun için üç şey saydık. İstihfaf, hafife almak, istihlal, helal saymak. İşte küçük olsun, büyük olsun. Herhangi bir günahı, yani ama ayetle, hadisle sabit bir günah, kesin delille sabit bir günah, helal saymak insanı kafir eder.